Ne oldu anne? Annem yok yok, başım ağrıyor vallahi oğlum.
Yok ya. Bu kadar yayıncılar şeyden mi geldi? Esra Erol'dan mı geldi de böyle TikTokçu oldu? Yani ne var olduğum belli. Şeffaf gel. User misin? Nesin? Ben de bilmiyorum. Sonra da saygısızlık olduğu zaman diyorlar ki saygısızca davranıyor. Eyvallah.
Çık anneciğim, çık anneciğim, çık anneciğim.
Tommy Aksı, şu an bir işle meşgul değiliz. Sağ olsun işimizin de içinden geçtiler. Ah ah, Allah büyüktür ya. Gün doğmadan neler doğar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sıkıntı yok. Yiyecek ekmeğimiz var. Allah büyüktür. Yiyecek ekmeğimiz var arkadaşlar. Allah büyüktür. Nasip, mutlu. Nasip, nasipten ötesi olmaz. Nasibimizde varsa yiyeceğiz, içeceğiz. Nasibimizde yoksa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yiyecek ekmeğimiz var, yiyoruz. Kurban olayım Allah. Yani hayat devam ediyor. Aynen öyle. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Mehmet Kılınç. Destek mi yapacaksın? Hani destek falan yapacaksan ona göre konuşma yapalım. Mesela nereden başlayalım? Mehmet. Hani mesela yazmışsın ya. Siz çok mu muhtaçsınız? Şimdi ben burada muhtacım dediğim zaman ne yapacaksın mesela? Bir şenlik mi yapacaksın? Ekstra bir, bir, bir şeyler yapabilir misin? Hı? Ya. Benim anlatmak istediğimle senin yazman arasında dağlar kadar fark var. Hele bir tostumuzu yiyelim. Tostumuz gelmiş. Bugün de tost yiyelim. Nasibimizde tost var.
Seda, boş haberlere itibar etme. Gereksiz muhabbetler. Emin sana soralım. Bu aralar sıcak. Temmuz'dayız ya. Muhabbet olsun diye muhabbet soruyor. Filan kes yer soğuk mu? Hmm. Ben ne düşüneceğim? Orayı düşünen düşünsün. Ha, tövbe estağfurullah. Doğru mu? Orayı düşünen düşünsün. Ben ne düşüneceğim? Allah razı olsun arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Yani kendinden şüphesi olanlar düşünsün yani. Yazmam bile icap etmez buraya. Yani kendinize macera arıyorsunuz yani. Bir kelime ekstra fazla fazla eksik yazalım. Gereksiz. Gereksiz muhabbete gerek yok arkadaşlar. Boş verin. Biz nerede ne yapacağımızı, nerede duracağımızı, nerede oturacağımızı, nerede kalkacağımızı iyi biliriz. Allah'ın izniyle. Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bazen tek tek selam veremiyorum ama böyle artık dikkatimi çekti mi veriyorum. Aleykümselam. Aleykümselam. Ay dünya ay. Limin limin dünya. Dün böyle bir dedik. Ya arkadaş normalde moralim de bozuk. Normalde beni kafa normal olması lazım. Abi nasıl oldum ben dünya? Yeminle söylüyorum. Ama kafamız tabii yani bırakmadılar ki, kafa bırakmadılar. Yani normaldir be. Vallahi ben ben kendi kendime bile hak veriyorum yani. Yeminle söylüyorum. Hadi canım. Yasemin gerçekten mi? İnanmıyorum. Tövbe estağfurullah. Şişeleri göstereyim mi? Ah ulan ah. Hepiniz kendinize macera arıyorsunuz. Hepiniz. Hani hepiniz demiyorum da yani içinizden böyle çıkıyor yani. Yani onlara söylüyorum, yanlış anlamayın. Herkesi tenzih ederek konuşuyorum. Lütfen beni yanlış anlamayın. Bazen artık kelime haznem bitiyor yani. Kelimede şey kalmıyor, hazne kalmıyor yani. Devrelerim yanıyor.
İsmail. İsmail mi? Ne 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 yaz? Allah aşkına da şuna bir bakayım ya. İsmail Efe. İsmail Efe. Şimdi bunu bana neden sordun mesela? Ben şey değilim ki yani, çok merak ediyorsan soracağınız yerler var mesela. Arkadaşlar bunları sosyalde sorup bir yere varamayacağınızı bilmenizi temenni ederim. Sosyalde bu işler hikaye. Unutmayın. Sosyalde yapanlar hepsi macera peşinde, o yüzden yapıyor. O yüzden bizim milletimiz de biraz biliyorsunuz az çok böyle hani meraklı ya. İlla ki e, olacak, yapacak bir şey yok yani. Meraklılar var da ya. Milletin işi gücü yok, ne yapsın sabahlara kadar. Eyvallah. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Aynen öyle. Aleykümselam. Eyvallah Aykut, sağ olasın. Millet öyle soru soruyor ki yani sormak için sormuyor aslında. Şöyle olmuş da acaba bu ne kadar doğrudur? Yahu Allah size akıl vermiş, fikir vermiş, kulum kullan diyor. Ama boş şeylerle kullanma, iyi şeylere kullan. Aleykümselam dedik ya. Hoş geldin. Kızmayın ya, lütfen. Sıkıntı ne? Ateş Bey, yemek yedin oğlum. Yemek yedin oğlum. Yahu selamımıza, kelamımıza bir şey dediğimiz yok arkadaşlar. Veriyoruz yani, toptan diyoruz. Cümletten hayırlı akşamlar diyoruz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı geceleriniz, hayırlı akşamlarınız olsun diyoruz. Edirne'den Kars'a selam olsun yurdumun güzel insanları diyoruz. Mesela yazmış Sevim Hanım, Konya'ya da selamlar. Lütfen yani. Faysal sen de orada mı kaldın? Faysal nasılsın böyle düşündün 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 orayı çıkarttın ya, Allah sana helal olsun. Tebrik ediyorum.
Sıcak.
Osmaniye'ye de selam.
Sıcak.
Adana Osmaniye mi bu?
Sıcak.
Vallahi ya.
Sıcak annem sıcak.
Diyarbakır'a da selam olsun. Kaç vilayet olduk ya, şey il olduk? seksen bir mi seksen beş mi, kaç olduk? Ben toptan söyleyeceğim bundan sonra. Ama yok, böyle de söyledik mi böyle biz insanlar ufak şeylerle mutlu oluyoruz. İnsanlarımızın hoşuna gitsin. Tosta devam. Hı, hı. Eyvallah. Ah. Vallahi olaydınız yani, tost size fayda olsun. Tost nedir ya? Bursa'ya da selam olsun. Herkese selam olsun. Yazın, ben size selam vereceğim. Memleket yazın. Ne ne bu? Vallahi bu vardı bugün, bunu götürüyoruz. Yapacak bir şey yok. Yarın da kendime çiğ köfte yapacağım. Marullu marullu böyle yeşillikli falan. Ama etli yapmayacağım. Ben yumurtalı yapacağım. Ya üç yüz beş yüz kişiyiz Allah aşkına ya. Bu nedir ya? Herkes bir üçer beşer bir ekrana bir dokunu versin lütfen. Bitlis'e de selam olsun. Hele tamam anladık. Aslında benim chatim zengin chat'i de. Bakma böyle kendilerini bir moda koyuyorlar. Ya buraları bir şenlendirin. Ya çoluk çocuk ayakkabı teki mi yesin? Kurban olayım, bu nedir ya? Bak Ateş burada bakıyor. Bunun bile bir masrafı var ya. Mama istiyor. Bakıyor yüzümün içine bak, şu an bile bakıyor, inanmıyorsunuz. Vallahi kamerayı çevireceğim ha. Ağzını açmış diye illa ki bana bir parça ver. Ha gel de kıy. Ah. Ah. Al oğlum, al ye. Gel. Aa. Ya bu işi de değiştirdim, beyaz. Sarı daha iyiydi sanki ya. Köpek köpek. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi öyle midem bir kıyıldı da öyle. Ya size karşı da yemek istemiyorum. Normalde suyu bile içerken gizli içiyorum ha. Kur'an çarpsın. Artık bayıldım yani.
Bak görüyor musun? Diyorlar bak tostu yakmışsın diyorlar. İnsan bir tostu böyle bir neşe... Ya var ya.
Sizin kör renkliliğim var.
<laughs> Bak gördün mü? Renk körlüğüm var dedi. <laughs> Eyvallah. Moskova, nerede? Moskova'dayım, yetemiyorum. Damızlık tosuna ihtiyacı var. Gel ağam. Damızlık tosun nasıl oluyor lan? Sessiz. Al beni götür Moskova'ya. Vallahi ya. Bir dönem gidecektik Rusya'ya, yeminle söylüyorum var ya, gideydik iyiydi. Kaldık aha buralarda böyle. Ah. Faysal yanında olabilir. Yani fotoğrafına baktılar mı seni bir şey zannetsinler. Bir şey zannetsinler. Kendinizi bozmayın arkadaşlar. Gereksiz muhabbetlere girmeye gerek yok. Yapacak bir şey yok. Eee... Kısmet. Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Ya yapacak bir şey yok yani. Rusya soğuk, öteki ter sıcak. Burası bilmem ne. Nasıl yapacağız? İlla bir yerde bir şey yaparız ama. Benim öbür sayfamın şeyi neydi be? Moderatörler bir yazın ya. Vallahi unuttum ha. Dün hangi ara artık o kafam artık nereye gitmişse. Yarım saatte. Hop. Açtım. Devam. Hayır bu mu öbürü mü? Serap. Lütfen hızlı yazar mısınız? Ha öbürü Can Bey üç yüz altmış beş. Ha tamam. Onu bir sabitle buraya bak. Eşimiz var, dostumuz var, sevenimiz var, sevmeyenimiz var. İnsanlar merak ediyor yani. Şahin'in sesini duymadılar mı? Bir, bir şekil oluyor, bir haller oluyor. Yani bazen oluyor yani. TikTok o bir tarafa gideriz, oradan devam. O da giderse yapacak bir şey yok.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Merhaba. Ali Yedi Belay'la aramız iyi de yani güzel insan, seviyorum onu da. Böyle yaptığı tutumu biraz, aslında dün onu aradım da yani baktım.